Günaydın arkadaşlar. Herkese selamlar, saygılar. Mor Koyun TV kanalından. Arkadaşlar, bugün kuzu kırkacağız. Kuzu kırkımı var. Sabah sabah kuzuları ayırdık. Fena fena yorulduk vallahi. Şu gördüğünüz gıdığın peşine düşmüşüm şu anda. Evet, bunu bugün şurada keçinin yanında kesip yiyeceğiz. Dur şöyle çıksın. Hepiniz köfteliksiniz oğlum. Şu arada taşın üzerinde siyah gıdik var. Bunu bugün kesip yiyeceğiz. Etini de paylaşacağım sizinle arkadaşlar. Nasıl pişirdiğimizi, nasıl yaptığımızı. Bakalım nasıl oluyor. Bugünümüz nasıl geçecek? Zor bir gün bekliyor bizi. Allah herkese kolaylık versin, bize de. Arkadaşlar, gıdiğimizi tuttuk. Götürüyor Sefer, bir selam ver Sefer. Sefer arkadaşımız yeni askerden gelmiş. Böyle <laughs> gıdik taşıtıyoruz ona. Götürüp bunu kavurma yapacağız. <laughs> Kavurma yapacağız. Bazı konunda anlatı. Görün ki mo. Tamam. Sen Kırkım işi bütün hızıyla devam ediyor. Şöyle iki makineyle bugün kuzuları kırkıyoruz. Birazdan daha yakına gidip daha yakından çekeceğim. Bu arada sabah gösterdiğim gıdiği mefta ettik. Şu anda <laughs> etinin bir bölümü ciğerleriyle beraber böyle sabah kahvaltısı için soğanla beraber böyle kavurdum. Arkadaşlar, şöyle çayımızı da demledim. Arkadaşlarımızla beraber şimdi kahvaltı yapacağız. Çayı da şöyle demledik. Arkadaşlarımızla beraber şimdi bunu yiyeceğiz, içeceğiz. Hoppala dalacağız şey arkadaşlar. Kahvaltıyı da böyle hazırladım. Masamız şöyle karpuzla, peynirle, reçelle güzel bir kahvaltı yapacağız. Böyle bir manzara karşısında. İnsan bu işin içindeyken manzaranın pek farkına varmıyor. Şöyle kırkım devam ediyor makineyle. Ben söyledim, gelecekler şimdi. Kahvaltımızı yapalım. Kırkım işiyle bütün hızıyla devam edeceğiz.
Evet, kuzu kırpıyoruz arkadaşlar. Ben makasla, iki tane makineyle ayrı çalışıyor. Erê wele işê me zor e. İşimiz zor. Makine bişîne.
Her bice makine.
Aha dur bak. Tamam iyi bine bu.
Tamam.
O bine. O bine bir İbomek koyak lêxe. Bo bine lêxe deqe gişî rojan ha. Bine lêxe. Bir yandan oxzanla İbomek vuruyoruz. Kuzunun kıl kurt dökmesi için hem gelişimi hem de deri başa düşmemesi için şarttır bu oxzan. İbomek de ayda bir yapıyoruz. Böyle. Evet, kuzuları ayırdık bugün böyle. Hepsini kırpmayı düşünüyoruz. Allah yardımcımız olsun. İnşallah bitiririz bugün. Zor işimiz. Bugün bayağı yorulduk arkadaşlar. Şimdi bu kuzuları 100 tane, 110 tane falan kırptık. Şöyle bir mola verdik. Gidelim bir çay içelim. Şöyle kuzular da yatsın böyle. Gidelim bir çay içelim. Arkadaşlar yemeğimizi böyle yaptım. Böyle etleri biraz büyük büyük doğradım. Böyle haşlama tipi yapacağım. Şöyle soğanları da kestim. Böyle büyük büyük soğanları da atayım. Böyle bir tanesi <laughs> kaçtı. Bir tanesi kaçtı lan, sen kurtuldun hadi pişirmekten. Böyle arkadaşlar. Etleri böyle büyük büyük doğradım. Soğanları böyle büyük büyük. Oh. Soğanlar şimdi bunun içinden kaybolana kadar pişmeli bu. Soğanlar kaybolduğunda bilin ki yemek hazırdır. Evet. Şöyle bunu böyle pişmeye bırakacağız. Pişsin böyle. Bugünkü yemeğimiz böyle. Kuzu kırkım işi devam ediyor. Ben yemek için ara verdim.
Evet, zor bir iş. Allah yardımcımız olsun. Benim çok ağrıyor. Geri kalan da zaten şeyle ağrıdı. İşte bu eti doğrarken <laughs> ağrıdı. Böyle büyük doğruyorum arkadaşlar. Büyük doğrayınca daha çok seviyorum. Bence daha güzel oluyor. Daha iyi pişiyor. Yani daha iyi pişmese bile hani eti tutup böyle yiyorsunuz ya hani. Etin tutacak bir tarafı var yani böyle. Yağlı, güzel bir etli yemek olacak. Piştiğinde devam ederim arkadaşlar. Yemeği koydum arkadaşlar. Kırkıma gidiyorum. 3 tane, 5 tane, 10 tane belki kırkarım. Arada hızlı bitsin bu iş ya. Bitsin bu işkence artık. Makinemizi görüyorsunuz, çalışıyor. Biz de bitirek bu işi. Hadi. Evet, akşam saatleri. Saat şu anda 6. Sabah saat 7'de başladık. Akşam 6'da 200 tane, 210 tane falan kırkım yapabildik. Evet. Bayağı bir zorladı bizi. Hepsini kırkmayı düşünüyorduk. Kırkamadık. Sağlık olsun. Çok yorucuydu gerçekten. Bir de yemek falan uğraşıyoruz işte bu. Onun yüzünden aslında pek fazla kırkım yapamıyoruz. Uf, yorucu bir gündü gerçekten. Aşırı yorucu bir gündü. Hem ilaçlarını verdik. İşte bu kıl, kurt, parazit, bunların ilaçlarını, hem de deli başa düşmemesi için. Ayrıca bir de ivomec yaptık. Ve 40 günde bir falan bir ivomec yapıyoruz bütün kuzuları. 3 sefer yapacağız. Geçen sene denedik. Yaptığımız kuzularda deli başı bir iki tane düşen oldu. Yaptığımız kuzularda gerçekten hiç düşen olmadı. Bu da bizim için bir tecrübeydi. Tecrübeyi unutmamak lazım. Eğer bir işi işte tecrübe kazandıysanız o yoldan devam edin. Çünkü tecrübeler kolay kazanılmıyor. Bilgi, birikim, ayrıca yaşanmışlık. Bunların hepsinin birleşmesinin sonucudur tecrübeler. Evet, kuzularımızın durumu iyidir biraz. Fazla o kadar da iyi değil, o kadar da kötü de değil. Maşallah diyelim. İnşallah bundan sonra daha iyi olurlar. Zor bir gündü. Şu anda sırtımı dik tutamıyorum. Gerçekten zor. Hayat şartları zor yani. Ne yapalım?
Şöyle gösterelim kuzuları. Şu manzarada. Evet, yaklaşık bir 10 saat falan sürdü yani kırkım işi. Arada 2 saat yemek sayar, 1,5-2 saat, yani 1 saat yemek sayarsak geri kalan 9 saat boyunca kırkım yaptık. İnsanın beli tutuluyor, gerçekten çok zor bir iş. Bu koyunculuğun en korkutucu, en zor veren işlerinden biridir bu. Ne yapalım? Bu işin otomatiği yapılmayana kadar herhalde böyle devam edecek. İşte en son otomatik makinedir. Makine, jeneratör, iki tane kırkımcı. Gene de onları da bir kişi işte getiriyor, indiriyor. İşte bağlıyor ayağını, ayağını açıyor. Yani sonuçta makine yapan bir kişinin yanında da bir kişi sürekli elinin altında çalışıyor. Zor bir iş. Vay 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 vay. Gerçekten zor bir iş. <coughs> Üzerinize afiyet. Herhalde biraz soğuk aldık. Arkadaşlar, korona şehirlerde bayağı bir yaygın. Yani dikkat edin. Bizim şansımız var. Yaylalardayız. Buralarda çarşıyla, gidişle, büyük şehirlerle bir bağlantımız yok. Yani siz dikkat edin lütfen. Bir arkadaşım İstanbul'da korona tutulmuş, düşmüş. Şu anda hastanede. Ona acil şifalar diliyorum. Evet, o da bizi izliyordur kesin. Ona da acil şifalar dilerim. İnşallah tez zamanda iyileşir. Evet arkadaşlar, bu işlerin hepsi zor. Zor olan insanın sağlığını kaybetmesidir. Bu yorgunluk, bu sırt ağrısı bir yarım saat uzanmaya bakar. Yarım saat uzandıktan sonra hiçbir şey kalmaz. Artık sanki bir yalanmış gibi gelir insana ama kronik bir rahatsızlığı varsa insanın, bir hastalık varsa, bir şey varsa bu geceler ne gündüzünüz gündüzünüz, ne geceniz gündüzünüz. Allah şifa versin hastalara. Can sağlığı versin, sonra hastalarımıza şifa versin. Evet arkadaşlar, bugünü böyle bitirdik. Bu akşam artık yemek yapmayacağım. Yemek hazır olduğunda videosunu çekeceğim demiştim. O kadar acele yaptım ki çekemedim videosunu. Kusura bakmayın. İnşallah yarın onu çekip paylaşacağım. Özellikle yemeğin hazır olduktan sonra. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Like ve yorumlarınız bizi daha çok motive ediyor. Evet. Seviyoruz sizi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.